Evet, hoş geldin benim küçük, yakışıklı ve akıllı öğrencim.
Hoş bulduk.
Bugün teşekkür ederim. Renkleri öğreneceğiz. Nasıl yapıyoruz? Elimizi iki yapıyoruz. Şöyle renkler. Evet, çeviriyorsun. Renkler. Şimdi benim yaptıklarımı tekrarla. Beyaz. Elini tersine koyup beyaz. Tamam mı? Siyah. Kırmızı.
Annem siyahın yanında da hayvanlar.
Mavi. Evet, bak ne kadar zeki benim öğrencim ya, maşallah. Beyaz dedik, siyah dedik, kırmızı dedik, mor, yeşil, turuncu. Hani şu kedi Mimi'den aklına gelsin turuncu. Ee, pembe. Başka ne kaldı? Pembe dedim. Mor, elimi iki yapıyorum. Mor. Süper, lacivert. Beş. Elimi şöyle yapıyorum. Beş. Moru böyle de yapabilirsin. Buraya tutup, şuraya tutup mor ya da elini iki yapıp mor yapabilirsin. Yap bakalım mor, bir de şu. Çevir. Şuradan tut, çevir. Okey.
Yavrular gösterdi.
Evet, Beş dedim. Krem. Eline krem sürüyor gibi. E, dilini buraya koyuyorsun. Şişiriyorsun. Sarı ya da sarı. İki şekilde sarı yapabilirsin. Sarı ya da sarı. Anlaştık mı? Harika.